Saygıyla selamlıyorum. Toplantımızın hayırlı olmasını diliyorum. Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, çekinenler kabul edilmiştir. Evet, serbest piyasa, hepsi işin içinde. Buna uymayanların pabucu dama atılıyor gibi. Yarın da resmi törenlerimiz oluşacak. Modern anlamda da şekillendirdiği için bunu yapmamız gerekiyor. Epey bir inceleme yaptık. Ben 50 yıldır bu işin içinde çalışan biriyim. Sayın Cumhurbaşkanımız 30 Temmuz günü Ordu'yu teşrif ettiler. Ordu'yu özellikle seçtiler. Fındığın en fazla üretildiği il. Geldiler ve bir fındık taban fiyatı açıkladılar. Bu fındık fiyatından 33 gün sonra bir başka kurum ikinci bir fiyat açıkladı. Bu yani çok farklı bir şey. Yani bir devlet başkanı bütün kurumlarıyla hesap kitap yapıyor. Kuruluşlarından, uzman birimlerinden değerlerden rakamlar alıyor, bilgiler alıyor ve bunun neticesinde odalar, tarım kurumları, kuruluşlar hesap yaparak bütün paydaşlarla bir taban fiyatı çıkıyor. Bu taban fiyatı hesap kitap neticesinde ortaya çıkan bir rakam. Dolayısıyla bu rakamı 54 olarak açıklıyor. Ondan sonra 33 gün sonra nasıl bir cüretse bir başka kurum kalkıyor, fiyat açıklıyor. 48 artı 1 diye. Yani bu pek teamüllere, usule uyan bir şey değil. Ve bunun neticesinde üçüncü bir fiyat oluşuyor otomatikman. 42 gibi 40'larda ve şu anda 44 civarında bir rakam var. Bu tabii kabul edilebilir bir şey değil. Yani biz burada sadece bir belediye olarak değil, belediyenin ötesinde bir şirketimiz var, ortarımız var ve biz bunu da düşünerek baktık ki bunun düzeltilmesi öyle kolay bir şey değil. Epey bir inceleme yaptık. Ben 50 yılındır bu işin içinde çalışan biriyim aynı zamanda. Fındıkçı bir aileden gelmeyim, fındığın içinde büyüdüm, dertlerini bilen biriyim ve aynı zamanda sorumlu bir kişiyim. Ve böyle bir durumda biz bunun rekabet hukukuna uymadığını gördük. Rekabet Kurumu nezdinde hukuki süreç başlattık. Yani başvurduk. Ve belediyemiz olan Ortar şirketimizin ile birlikte, bir kuruluşla birlikte, sanayi kuruluşuyla birlikte buna başvurduk. Ve dikey bütünleşik yapıyı oluşturan Ferrero şirketiyle ilgili de belgelerimizi, çalışmalarımızı toparlayıp sunduk.
Tabii yasal gördük ki yasal başvuru olmazsa gidişatın çok kötü gittiğini gördük. Çok kötü seyredeceğini gördük. Bu anlamda gerek üretici, gerek manav, gerekse fındık kırma fabrikalarımız ve ihracatçılarımız sistem dışına itilmek aşamasına <clears throat> gelmişti. Bunun yolu da rekabet hukukunu çalıştırmak oldu. Rekabet hukuku bir egemenlik hakkıdır. Bu hakkı Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve milleti adına rekabet kurumu belirler ve kullanır. Bu nedenle bir hukuk devleti olan ülkemizde hukuktan başka sığınacak yer olmadığı için süreci başlattık. Gelişmeleri hep birlikte takip edeceğiz. Tabii burada karşımızda alım gücü çok yüksek olan bir dünya devi var. Ve bunun yerli firmaları var. Ve gördüğümüz kadarıyla bir piyasada korku hakim. Düşüncelerini açıkça ifade edemeyen, çekinen, kendi memleketinde çekinen kurumlar var. Burada da mağdur olan ve mazlum olan bir üretici var. Dar gelirli. Ve bunlar ilk başta fındık fiyatını bir yükselmesini beklerken aşağı çekilen bir ortamda mağdur olmaktaydı. Biz de aynı zamanda toplumun refahından da sorumlu olan belediyelerin görevinin bir tanesi de refahın tesis ettirilmesidir. Ve aynı zamanda bir de şirketimiz var tabii. Bununla birlikte çalışmayı yaptık. Tabii <clears throat> burada gördüğümüz şey şu. Bu korku hakim olan ortamda bilgilerin toplanması da önemli. Bununla ilgili çalışmaları yaptık ve gerekli iyileştirmeyi oluşturacak diğer ek çalışmaları da sürdürüyoruz. Hem Toprak Mahsulleri Ofisimiz zaten görevini yapıyor. Bütün birimleriyle alımları yapıyor. Ama öyle bir üçlü yapı fiyat oluştu ki bu noktada onun da üzerinde çok büyük bir yük olmasını istemiyoruz. Yani serbest piyasa olsun. Herkes kendi hakkını, hukukunu orada serbestçe müdahale olmadan olsun istiyoruz. Ama bunun müdahale edildiğini gördüğümüz için de biz de bununla ilgili görevimizi yapmak üzere çıktık. Tabii bununla ilgili bilimsel çalışmalarımızı, Ar-Ge çalışmalarımızı sürdürüyoruz.
Bütün yan ürünleri de dahil olmak üzere, piyasa çalışmaları da dahil olmak üzere yapıyoruz. Yani biliyoruz ki burada herkesin sorumluluğu var. Aynı zamanda burada ticaret yapan kişilerin de sorumluluğu var. Hani unutulmasın ki hani Ferrero olmadan fındık olmaz diye böyle bir hava oluşturuyorlar. Biz de şunu ifade ediyoruz ki fındık olmazsa Ferrero da olmaz. Dolayısıyla çalışmalarımızı belli bir ciddiyette yapacağız. Herkesin hakkını, hukukunu da yabancı firmalarında, yerli firmalarında hakkını, hukukunu koruyan bir hukuk sistemi var. Bunun tesis edilmesi için de biz de görevimizi böylece yapmış oluyoruz. Hayırlı olsun diyorum.